Burası kolektif kardeşim. Hani çok fazla vakit yok. Seni seviyoruz dostum. Doğum günün kutlu olsun. Yeni bir okul, yeni bir hayat, şimdi kayda bas. Ortak albüm dedik moruk, koşturduk durmadan ve hataların sonucu bu yolda beraber yürüyecektik. Doğum günün bugün kutlu olsun Bahat. Üç kuruşla kaldık ve hiçbirimiz değişmedi. Aç karınla stüdyoda kayıt alıp geliştiğimiz gerçeğini bilmiyorsunuz, fazla konuşmayın çünkü sizdeki kardeşlik bizdekinin binde biri. Düşünme etmez ki bu adamın sizden biri. Okul sıralarında söz yazarak geçirdiğimiz 2 senemiz var bizim ve isterseniz dinlemeyin. Bilmediğiniz sonlu şey var, o yüzden dinlemeyin. Neyse dostum, sen anlarsın beni. Bugün stüdyoya geleceksin, dinleyeceksin beni. Belki bilmediğin için şu an kızgınsın bana. Okulun iyi yanı var, böyle dostlar edindirmesi. Aa, böyle dostlar edindirmesi. Aa, böyle dostlar edindirmesi. Bize böyle dostlar edindirmesi. Burası. Biliyorsun. <laughs>